Resmi nikah sana ne kazandırdı, dedi. Esra Erol ise, resmi nikah ona çok şey kazandırdı. Mesela kanun önünde hakları olacak diye Yeşim'e tepki gösterdi. Ayrıca Yeşim, Erdi'nin kendisini arayıp Gamze'yi kaçırdım. Yeni evimiz büyük ve geniş. İstersen gel bizimle kal. Hep birlikte yaşayalım, dediğini iddia edince başta stüdyodakiler dahil olmak üzere ekran başında izleyen bizler bile neye uğradığımızı şaşırdık. Valla ne diyelim bilemedik, şok içinde olanları izliyoruz. Hal böyleyken yorumu size bırakmaktan başka çaremiz kalmıyor. Yorumlarda buluşalım. Esra Erol da programa daha önce katılan bir anne kızının evli bir adam tarafından kaçırıldığını iddia etti. Evli adamın dini nikahlı bir eşi daha olduğu ortaya çıktı. Esra Erol'a başvuran Nergiz Hanım, Erdi Harmancı isimli kişinin TikTok üzerinden tanıştığı kızını kaçırdığını iddia edince Erdi Harmancı yeniden gündeme geldi. Bugün ise Erdi Harmancı ve Ayfer canlı yayında karşı karşıya geldi. Ayfer, kocası Erdi ve TikTok üzerinden tanıştığı ve kaçırdığı kadın Gamze'den hesap sormak için yüz yüze geldiğinde ise ortam bir anda gerildi. Esra Erol çıldırdı. Programın ilerleyen dakikalarında tüm çabalarına rağmen Erdi Harmancı'nın bir türlü susmadığını gören Esra Erol sinirlendi. Oturduğu yerden kalktı ve Erdi'nin üstüne doğru bağırarak yürüdü. Tansiyonun çıktığını da söyleyen Esra Erol'un sinirli hallerini gören stüdyodakiler ve izleyenler ise şaşkınlıklarını gizleyemedi.